Merhaba herkese, akşamlar. Logo günlük grafik. Ee, logo şimdi geçen hafta bir hikayesi var tabii logonun. Bir bölünme hikayesi var. Geçen hafta da bununla alakalı denk gelmişti yani video. Ee, orada da anlatmıştım. Yükselen paralel bir kanalda izliyorduk e, logoyu. Daha sonra bir yataya sardı. yüz kırk dokuz yüz elli civarları bir türlü geçilemedi. Üstüne müşteri bulunamadı. Hikaye olunca tabii e, yukarı doğru hızlı bir patlama yaşadı ve bir yüz kırk liralardan yüz yetmiş civarlarda oldukça iyi bir e, momentum yakaladı. Şimdi bu sorulduğu için söylüyorum. Yani kendi fikrimi söylüyorum. Ee, bir arkadaş dedi ki burada çok yabancı var, onu söyleyeyim. Logonun zannediyorum e, dolaşımdaki hisselerin yüzde kırk sekiz ellisi yabancıların elinde. Kurumsal var logoda. Bakın kurumsal da vardır burada. Yabancı da vardır ve işte küçük yatırımcılar veya işte yerli, irice yatırımcılar falan var gerisi. Yerli fonlar da olabilir. Tam detaylı yani bil-, bilmeye de gerek yok böyle bir şey ama şöyle dedi, e, ya satış var, yabancı satışı. Ben dönüp e, kamu aydınlatma platformundaki e, bildirilere bakmadım. Yani ne kadar satmışlar, ne satmışlar. Çok da umurumda değil ama soru yanıtlamak için söylüyorum. İşte niye satıyorlar? Bölünüyor. Ne güzel. E, şöyle bir şey. E, şimdi bunu taşıyanlar uzun vade taşıyorlar çok ve karlarını da arada sırada realize etmek zorundalar. Portföyler veya kurumlar, kurumsallar arada sırada karlarını realize edecek. Ya adamın elinde var milyon lot. bir milyon, iki milyon, üç milyon her neyse. E, oldukça kalabalık eli. Buradan bir kar realize ettiği zaman, durup dururken bir kar realizasyonuna girdiği zaman bir hisseyi yıkar. Kendini de yakar. Boşu boşuna. Kar işte o satarken düşecek fiyat. E, onun yerine bir haber akışı olursa onlar için satmak çok daha kolay olur. E, müşteri var şimdi. Küçük yatırımcı var. E, geliyor, talep geliyor kağıda. Talep gelirken adam haliyle, yani kimler satıyorsa bilmiyorum, e, bir satış yapacak. E, kar, maksimize edecek karını. <clears throat> Korkmayın yani adamlar da çıkıp gitmiyordur. İyi hisseden niye çıksın gitsin yabancı? Verim alıyorsa bundan yıllardır. E, dönecek, bölünecek. Elinde zaten hisse çoğalacak. E, o da toplar yeri gelince sabırlı olarak. <clears throat> Dolayısıyla yani bu çok kötü bir şey ve anlam verilemeyecek bir şey değil, öyle söyleyeyim. E, gayet anlamlı bir şey. Ben de portföy yöneticisi olsam, e, şimdi kağıdı devamlı elimde tuttuğum bir hisse ise bu, arada sırada yukarıda yakaladığım zaman yavaş yavaş onu realize eder. E, birazını paraya çeviririm. Her zaman bu böyledir. Yani buradaki şey için söylüyorum. Çok gördüm de ayrıca işte o mu satıyor, bu mu satıyor, niye satıyor falan diye. E, normal yani talep varken satılır mal. Mal talep yokken nasıl satacaksınız yani müşteri yokken?
yüz yetmiş lirada kapattı. Şimdi yukarıda şurada bir kar realizasyonu alanı bu. E, zaten dediğim şeyle grafik e, örtüşüyor. Aslında tamamen örtüşen, anlattığım şeyle örtüşen bir grafik var burada. E, destek alıyor yüz altmış civarlarından. Bu yüz altmış beşe geliyor, ikidir üçtür. E, oradan tekrar yukarı sıçratıyorlar. Geliyor tekrar yukarı sıçratıyorlar. Bu olumlu, en azından bir destek var. Bu, bu destek çalışıyor. Bu bir. E, tabii şey var. E, talep olduğu için yukarı doğru bir istek de e, kağıtta var. Yani arada arada e, biraz satışlar çekildiği zaman büyük ihtimal bir sıçrama görüyoruz. Bu alan o alan. Anomaliye döner mi dönmez mi onu geçen hafta da söyledim. Onu bilmenin imkanı yok ama işte iki bin yirmi yılında artık ben bölünüyorum, bölünmek istiyorum diyen hatta hani S P K'yı da söylemedim ama hiçbir sormadım. Şöyle bir karar aldım, yayınlıyor kapta. Onlar bile yirmi tavan elli tavan yaptılar. E, yatırımcı da haklı tabii, şimdi oradaki hikayeleri görüyor küçük hisselerdeki bölünme anomalilerini. E, büyük hissede de istiyor, haklı yani herkes. Hatta bundan onaylanmayan da çok oldu. Küçük şirketlerde birçoğu da onaylanmamıştır. Onaylanmayınca hepsi çatır çatır. Gerçi onaylansa da aynı şey oluyor. Ondan sonra hepsi geri gidiyorlar. Şu an kötü bir alanda değil. Logo iyi bir alanda. Ee, yükselen paralel kanalı destek aldı. Ee, ve henüz kıramadı. Kıramadıkça da iyi bir alanda olarak kabul edilir. Neye dikkat etmek lazım? Yani yüz ellinin altına gelmemesi iyi olur. yüz ellinin altına doğru bir gevşeme olursa orada biraz e, sıkıntı olur. yüz elli kırıldığı zaman yirmi gün ortalamasıdır. Artık satıcılar baskın gelmiştir. Momentum düşmüştür e, diye bunu düşünebilirsiniz. Yukarıda yüz seksen altıyı geçen hafta galiba ya da e, hatırlamıyorum herhalde. Geçen hafta çizmişimdir. yüz seksen altı geçilirse şey yüz altmış üç yüz seksen altı diye. E yani oralardan bir tepki verdi. yüz seksen ikiden e, bir dönüş görüyoruz. Onun için bu yüz seksen altılık kısmın kırılması lazım. dört iki yüz otuz altıda e, burayı kırması lazım ki tekrar bir hızlı yükseliş arıyorsanız o hızdan e, söz edebilelim açıkçası. R S I e, tabii çok sıcak da bir alandaydı logo. Yani daha henüz ilk tavanında mıydı? Tam hatırlamıyorum. Şöyle bir bakayım. İkinci tavanında yetmiş üstüne doğru yavaş yavaş bir aşırı alım bölgesine girdi ve o aşırı alım bölgesinde logo son dönemine bakarsanız, yani iki bin yirmiden bu tarafa bakarsanız yetmiş dokuz yetmiş sekizlerde, hatta ortalama şöyle bir göz kararı bakarsanız yetmiş beşin üstünde satıcının geldiğini, e, görürsünüz. Tam da yetmiş beşe yakın bir yerden o da bir düzeltme tepkisi verdi aslında. Yani şu anda olumsuz bir şey var mı? Yok, yani burada olumsuz bir tablodan söz etmek mümkün değil. M A C D'nin de ağzı çok açık, e, R S I'nin de çok açık. Zaten momentumun yüksek olmasından dolayı böyle. Şöyle bir, e, bakalım. Burada hacimler de aslında iyi. Oldukça iyi hacimler var. E, yani bir nokta dört milyon lot, e, Cuma günü. Ve Cuma günü bir de o hengamede, e, ayakta kalan hisselerden bir tanesiydi logo. Yani şu, bu kadar tedirgin bir ortamda o olumlu yıkılmaması.
Perşembe günü sekiz yüz kırk dokuz bin lot, sekiz yüz elli yedi bin lot. Ee, tabii şeyde şu mumda, en tepede olan o koyu yeşil mumda üç nokta dört milyon lot ciddi bir ticaret var hissede. Gördüğünüz gibi bu da önemli. İşte ilgiyi gösteriyor ve o ilgide, e, aynı zamanda paraya kıyan bir alım şeyi de gösteriyor. Yani alıcılar paraya kıyıyor. Şunu söyleyeyim, yani devam ederse hareketini yukarı doğru logo, ki umarım eder. Şöyle bir koyu yeşil gördüğünüz zaman bu, bakın yani hiç formasyon böyle ismiyle cismiyle söylemeye gerek yok. Görsel olarak söylüyorum. Tepelerde hangi hissede olursa olsun şöyle bir koyu yeşil, burada koyu yeşil gözükür, şeyde siyah gözükür. Yani standart mumlarda şöyle göstereyim, o da pek çok standart, e, mum kırmızı. Şöyle, e, şey olarak bakıyorsanız, çubuk olarak bakıyorsanız, yani şöyle kırmızı bir koptu, kopan bir alandan sonra kırmızı olan bir şey görürseniz özellikle bu kar realizasyonun geldiğini söylüyor zaten size. O da aklınızda olsun. Yani çok kısa vadeci, vadeci olup da bir kar realizasyonu yapacaksanız o alanlar genellikle işte onu işaret ediyorlar. Söylenecek başka bir şey yok. Ee, pozitif akıma hala devam ettiğini söylemek mümkün. Nereye kadar? Ee, tekrar söylüyorum, yani temelde yüz elli bozulmazsa, e, bir sıkıntı çok büyük beklenmez ama yüz elli bozulursa biraz işin tadı tuzu kaçar. Herkese iyi akşamlar.